onuncu Sınıf Kazanım Kavrama Testleri sayfa on dokuz cevapları. Sözel, Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Kazanım Kavrama Testleri cevapları. Sayfa on dokuz, Sözel, bir. Üküş sözleme söz birer sözle az. Tümel söz tügünün bu bir sözde yaz. Sözü çok söyleme, sırasında ve az söyle. Binlerce söz düğümünü bu bir sözle çöz. Bu dizeler Kutadgu Bilig'in aşağıdaki özelliklerinden hangisine örnek olabilir? A. Nasihatname özelliği taşır. B. Türk tarihi açısından önemlidir. C. İslami geleneğin etkileri görülür. D. Karahanlılar döneminde yazılmıştır. E. Arapça ve Farsça sözcüklere yer verilmiştir. Cevap A. İkinci aşağıdaki dizelerin hangisinde dini bir öge kullanılmıştır? A. Yatık yarlıkagıl içür biyigü ümek edgü tutkılay bilge bügü. Yabancıyı esirge, yedir içir, ey bilge kişi konuğunu iyi ağırla. B. Udur erdin erse tur aç emdi köz eşitmedin erse eşitmende söz. Uyuduysan şimdi kalk gözünü aç, işitmediysen benden söz dinle. C. Ukuş kadrini hem ukuşluk bilir bilik satsa bilge biliklik alır. Akıl kıymetini yine akıl sahipleri bilir, alim bilgi satsa bilgili insanlar onu alır. D. Kökiş turna kökte közü yaş saçar tizilmiş titir tek uçar yelgürer. Mavi turna gökte yüksek sesler çıkarır, dizilmiş deve kervanı gibi uçar havalanır. E. Tugardın ese keldi öndün yeli avun etküke açtı uçtmah yolu. Doğu rüzgarı doğudan eserek geldi, dünyayı süslemek için cennet yolunu açtı. Cevap E. Üçüncü Türk Lehçeleri Divanı anlamını taşıyan eser, dilimizin söz varlığı ve ses, biçim, anlam yapısı ile ilgili pek çok bilgi içerir. Anlatım özelliği, kültürel zenginlik açısından Türkçenin Arapçadan hiç de geri kalmayan bir dil olduğunu göstermek amacıyla yazılmıştır. Türkçenin en önemli kültür hazinesi kabul edilir. Bu eserin edebi değeri, bize ulaştırdığı sözcükler, sözcükleri açıklarken örnek verdiği manzum parçalar ve atasözlerinden kaynaklanmaktadır. Bu parçada tanıtılan eser aşağıdakilerden hangisidir? A. Kutadgu Bilig. B. Divan-ı Hikmet. C. Atabetül Hakayık. D. Divan-ı Lügatit Türk. E. Dede Korkut Hikayeleri. Cevap D. Dördüncü. Könlüm için örtedi yitmiş yeşik kartadı kiçmiş özü girtedi kün tün kiçüp irtelür. Onun, Alp Ertunga, ölümü gönlümü içten yaktı, beni yetmiş yaş kocattı. Gönlüm geçmiş günlerin özlemiyle gece gündüz aranıyor. Bunlar mini ölesköz kara mengiz kızıl yüz andın tamar tükel tuz.
Bulunap yana ol kaçar. O baygın gözler beni esir ediyor, üzerinde kara benler bulunan pembe yüz beni tutsak ediyor. Bütün güzellikler ondan damlıyor, sanki beni tutsak edip tekrar kaçıyor. Aşağıdakilerin hangisi bu dörtlüklerin ortak bir özelliği olamaz? A. Söz sanatlarına yer verilmesi. B. Hece ölçüsünün kullanılması. C. Söyleyenlerinin belli olmaması. D. Kahramanlık konusunu işlemesi. E. A. Kafiye düzeniyle söylenmesi. Cevap D. onuncu Sınıf Kazanım Kavrama Testleri, Türk Dili ve Edebiyatı, Tarih, Coğrafya, Felsefe, Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, İngilizce, sayfa on dokuz cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.